Herkese merhaba. Bu videoda 16 volt 83 faradlık süper kondansatörümüzün nerelerde, ne amaçla kullandığı hakkında sizlere bilgi vereceğim. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse 0 ile 16 volt arasında çalışmakta, 83 faradda bir güce sahip. Genelde kullanım alanları da otomobiller. Otomobillerde ne işe yaradığını gelecek olursak da araçlardaki şarj dinamosunun çıkışları alternatif akımdır ve alternatif akımı doğrultmak için de şarj dinamolarının üzerinde diyotlar bağlıdır. Diyotların çıkışı da direkt olarak aküye bağlıdır. Diyotlar da tam anlamıyla bir doğrultma akımı gerçekleştirmez ve bunun için böyle süper kapasitörlere ihtiyaç duyulur. Ve aracımızda ne gibi faydaları olur? Akümüzün ömrünü 1 ile 3 yıl arasında akünün durumuna göre uzatır. Ve araçlarda motor sesinden gelen bir vızıltı sesi vardır. Genelde araç teyplerinde duyarız bunları. Bunları kesmemiz için de böyle cihazlar kullanılır. Bu cihazların 1 ve 2 faradlık olanları genelde amfi devrelerinde kullanılır. Araçlarda daha yoğun, daha güçlü ses almak için. Bu cihazda amfilerde bağlı olan süper kapasitörlerinin tam 80 katı kapasiteye sahip. Araçlar ilk marş basarken akülerden çok yoğun bir amper çıkışı olur. O amper çıkışı da akülerimize ciddi olarak zarar verir ve ömrünü kısaltır. Bu cihazımız arabamızı ilk marş bastığımızda marşı bu cihazımız basmasını sağlar. Akümüzün yüksek amperle deşarj olmasını önler. Bu sebepten de akümüzün ömrünü uzatır. Arabamızda büyük tesisatlarımız varsa araçlarımızdaki tesisatların daha yoğun, daha güçlü çalışmasını sağlar. Araçlarımızda da yakıt tasarrufu sağlamış oluruz. Bu cihazı yedek bir batarya olarak da düşünebiliriz. Şimdi bu cihazımızı aracımıza monte edeceğiz. Gördüğünüz gibi 1400 motor dizel bir aracımız var. Aracımızda da 12 volt 60 amperlik bir akü bağlı. 16 volt 83 faradlık süper kapasitörümüzü kutup başlarına bağlayacağız. Akünün üzerindeki amperin yoğunluğunu azaltıp çoğaltacak mı hep beraber göreceğiz. Süper kapasitörümüz de tabii ki kutuplu bir süper kapasitör. Kırmızı olan taraf artı, siyah olan taraf eksidir. Kutup başlığını ilk etapta bağladığımızda yoğun bir ark oluşacaktır arkadaşlar. Bunda panik yapmanıza gerek yok.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda ark kesildi ve süper kapasitörümüz doldu arkadaşlar. Bundan sonra bağlantılarda herhangi bir ark yapmayacaktır. Aracımızın aküsünden gelen eksik kablosuna şöyle bir 400 amperlik ampermetre bağladım. Şimdi arabamızı çalıştıracağız. İlk etapta aküden kaç amper çekiliyor bunu göreceğiz. Çalıştır arabayı. Görüyorsunuz arkadaşlar. İlk etapta bayağı yüksek amper çekti. Tekrar çalıştır. Evet arkadaşlar, yaklaşık 200 amperin üzerinde aküden bir akım çektiğini gördük. Şimdi süper kondansatörümüzün arasına şöyle bir tane kablo bağlayacağım. Süper kondansatörümüzün bağlıyken akümüze giden yükün ne kadar olduğunu da görmüş olacağız. Süper kapasitörümüzün kablosunu bataryamızdan ayırdık. Şimdi aracımıza marş bastığımızda aracımızın aküsünden ne kadar amper çekiliyor, akümüze ne kadar yük gidiyor bunu göreceğiz. Sonra süper kondansatörümüzün kablosunu şuradaki kutup başlığını bağlayacağız. Aracın aküsüne ne kadar yük bindiğini yine görmüş olacağız. Marş bas bakayım. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık 280 amper aküden bir güç çekildi. Yaklaşık 39-40 amperle de akümüzü şarj ediyor şu anda ve şarj işlemi bitti. Şimdi süper kapasitörümüze bağlayacağız. Akünün ne kadar yükünü üstünden almış onu da göreceğiz. Stop et. Şuradaki kutup başlığımızı süper kapasitörümüzün kablosunu bağlayacağım. Süper kapasitörümüzün kablosunu kutup başlığına bağladım. Şurada bir arı kablo var. Bu da akümüzün kutup başlığına gidiyor. Aküden yükün azaldığını azalmadığını şimdi göreceğiz. Marş bas Deniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, marş esnasında 210 amper değil de akünün üzerindeki yükü 160 ampere düşürdüğünü gördük. Şimdi tekrar marş bas. Tamam. Evet arkadaşlar, marş esnasında 210 amper aküden bir yük çekiyordu. Süper kapasitörümüze bağladığımızda bu yük 160 ile başlayıp 140 amperlere kadar sürekli sürdü. Akünün daha yüksek deşarj edilmesini önlemiş oldu arkadaşlar. Cihazın performansını bu şekilde sizlere göstermiş oldum. Sizler de bu ürünü almak isterseniz videomun açıklama kısmında link var. Banggood üzerinden satın alabilirsiniz. Aynı zamanda indirim kuponu veriyorum. İndirimli olarak bu ürünü sahip olabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.